Evet. Bugün ben İbrahim Karaaslan, yanımda Emin Yüksel var.
Evet.
71 JOURNOS ve GAFU 5 maçını birlikte sunacağız. Emin, seyircilerimize merhaba demek ister misin?
Evet. Merhabalar. Tarık çok güzel bir selam verdi daha yeni onu gördüm.
Evet.
Başladı.
İlk hücuma da GAFU 5 çıktı.
Güzel yani.
Dışarıda da köpekler havlıyor.
Aynen.
Altan araya girdi. Aa, evet, güzel.
Oo, Altan çok hızlı girdi.
Korner kullanılıyor. Yerden pas kötü.
Çok güzel.
Kırmızılı.
Kırmızılı. <laughs> Kırmızılı.
Kırmızılı abi Semih abi. Semih abi ismini biliyorum, evet.
Semih mi? Tamam, Semih abi tanıdık.
Semih abi hücum araya kaçsana dedi. Kaçmadı diğeri. O araya bıraktı.
Güzel. İbo seni biraz oynamışlar orada.
Ahmet'in kardeşi.
Ahmet'in kardeşi.
Evet. Burada Musa'ya tatlı bir çalım geldi.
O Musa.
Kenara bıraktı. İlk gol.
O bu arada gollere ses yapmışın güzel.
Gafu 5'ten. Evet. Şimdi bir dakika.
Hoşuma gitti bu.
İkinci gol geldi.
Oo. O kafası kıvırcık mı onun diyebilir miyiz?
İkinci gol. İkinci gol Kıvırcık. Evet, Ahmet'in kardeşi Cihan. Cihan kardeşimiz.
Ha, Cihan isimleri bilmiyorum ya. Şey takılmasınlar yani.
Tamam, evet, ben sana destek vereceğim. 2-0 GAFU 5 etkili başladı maça. Şimdi bir korner kazanıldı.
Güzel.
Topun başında Nurettin. Nurettin vurdu.
Nurettin nereden vurdu lan öyle?
Oo.
O kornerden vurdu. Çok güzel gol, evet.
Allah aşkına. Güzel.
Çektim.
Bu maç çok zevkli olmuş.
İzlemek isteyen olursa tekrar edebilir.
Keşke biz de gelseydik ya.
Şansındaki <laughs> bir dahaki maçı.
Ha, biraz küstük ya.
Evet.
Bu arada Tofi de çok güzelmiş.
GAFU 5 önde başlamıştı. Şimdi Cihan topu kaptı.
Güzel. Cihan. Cihan. Aa, ooo.
Köşeye. Bir golle.
Kalecinin güzel bir bakışı.
Oynadım.
<laughs> Çok güzel yattı.
Şimdi Tarık hücum başlatıyor. Skor 2-2.
Tarık'ın her zamanki hareketleri. Çıkın abi, çıkın abi. Ne bekliyorsunuz abi?
Ağır ağır. Bir pas daha. Bak etkili bir hücum geliyor.
Güzel. Evet, evet.
Bir pas daha.
Oo.
Tak.
Güzel.
Nuriye Altan'a.
Oo, Altan.
Altan.
Altan gol Altan. Ne yap?
Altan.
Altan. Ah Altan.
Bu ses efektlerini bak çok güzel topun üstünden atlamışım.
Güzel. Çok güzel.
Nuri burada yavşaklık yapıyor abi. Çok ciddiyetsiz vurdu. Çok sinirlendim Nurettin'e.
Nurettin sıçıyor ya. <laughs> Allah kahretmesin. Kaleci bu arada sırlar dünyasına döndürmeye çalışıyor.
Kaleci değil de başı çeken sigara içiyordu, onu yakaladın.
Abi kim o ya?
Güzel.
Ha.
Musa bu arada inanılmaz bir gol attı. Tam 90'a, sağ 90'a.
Musa mı? Aa, abi Musa yorum yapacaktık.
Musa Yağcı.
Niye öyle oldu? Geçti ya, çok hızlı geçiyor bu burası.
İlerledi, evet. Hızlı abi, dikkat edeceğim.
Kaleci güzel.
Bak çok sakin. Hemen topu İbrahim kontrol etmiş.
Oo, Musa güzel bir pas, evet.
Musa'dan yine müthiş pas abi. Çok iyi oynadı bugün Musa bu maç.
Evet, Musa güzel.
Tarık tekte bıraktı Nurettin'i.
Çok güzel.
Nurettin sağ ayağa.
Hadi. Aa, kaleci bu biraz balık olmuş bence.
Nurettin.
Kaleci hatası.
Evet.
Kaleci hatası.
Güzel. Nurettin ye.
Nurettin selam veriyor halka.
Nurettin tezahürat istiyor herhalde.
Az önceki maçtan sonra ilaç gibi abi.
Semih.
Oo, aa, güzel olmuş ama.
Bir kaleci hatası da buradan. Güzel şut.
Ama güzel vurmuş, evet.
Tabii güzel gol. Tarık, ben dokunamamışım. İbrahim dokunamamış. Tarık boşta, Nurettin'in güzel pasıyla skoru bulmuş. Skor 5-3.
5-3.
5-3. Araya Ahmet'ten inanılmaz pas.
Of. Oo.
Kardeşine şans.
Ahmet.
Ay.
Kötü bir gol ya. Tek de gol olsa daha güzel olmuş.
Yani evet biraz evet olmuş.
Bak burada inanılmaz bir hareket yapıyorum. Bak bak kontrole bak, gördün mü?
Ne yapıyorsun? Bu hareketlere bak.
Bak.
Ne oldu bu yani?
Öyle aldım kardeşim.
Altan baya böyle iyi geldi bu maçta ya.
Torpil geçtim kendime.
Baya hızlı başlamış yani, enerjik başlamış.
Altan'ı iyi, evet. Nurettin'in inanılmaz pas.
O İbo, İbo senin. İbo ne yapıyorsun oğlum ya? Yeni sünnet olmuş çocuk gibi bir o ayağa bir o ayağa. Oraya geri alabiliyor musun?
Geri alamıyoruz, hayır.
Alma tamam hadi bak.
Bak bak.
Bak bak.
Bak yine torpil geçtim kendime.
Ha, tamam. Gene kime pas verdi yani? İyi Allah'tan Musa'ya gitti.
Bu kadar. Bunu burada bıraktım böyle.
Öyle mi?
Tabii.
Güzel güzel.
Yok devam varmış. Tarık bomboş. Püh!
Oo, hadi kolla.
Tarık çok.
Olmadı. Tarık'ın çok farklı hareketleri var güzel ama.
Altan bu arada iyi pas Tarık'a.
Evet.
Nurettin.
Nurettin ne yapıyorsun Nurettin?
Ahmet Altan başlattı, hücumu tamamladı.
Hadi bak. Oo.
Evet güzel gol.
Altan favorim benim bu maçta ya. Güzel. Bayağı güzel.
Evet, defansta baskıya.
Ne yapıyorsun bu? Allah senin belanı versin. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Çok kötü lan bu.
Baba bir de üzülmüş hareketlere yapıyor.
Çok kötü.
Kafasını tutuyor.
Üzüldüm tabii oğlum. Kötüydü.
Faruk musun oğlum? Ne yapıyorsun?
Enes burada tekte bitirememiş.
Güzel. Hadi bakayım bir daha. Oo, nereden geldi o kırmızılı abi?
Bir gol daha. Maç yalnız fena ilerliyor.
İyi geldi.
Maç fena ilerliyor.
Aynen. Kırmızılı abi iyi geldi.
Enes'ten abisi bu arada. Abisi...
Enes'in hem kardeş hem abisi mi var? Maçta.
Hayır. Ahmet'in kardeşi var. Enes'in abisi var. Az önce Enes abisine pas verdi.
Tamam orada karışık bende, boş ver.
Nurettin Can sağ ayağıyla.
Cihan. Oo, Cihan. Vay, o top orada kaldı gördün mü? Arada kaldı.
Önemsiz bir detay.
Ne bileyim dikkatimi çekti yani.
Evet bak geçmiş. İbrahim çok güzel. Can sol ayağı palet gibi ya. Sağ direğe.
Oo.
Güzel gol. <laughs> Vay mi?
<laughs>
Vay. Cihan.
Güzel.
Semih'e.
Semih abimiz güzel.
Evet maç 8-8 yalnız. Kızışmalı gidiyor. Evet.
Kaliteli olmuş.
Enes'in abisi Ahmet'in kardeşine. Ahmet.
Oğlum bu şey gibi oldu ya.
Güzel çalım.
Aa.
Güzel gol. Hemen görev alanına da dönüyor ha geri.
Güzel yapmış. Evet evet ya bayağı bir şey yani atik.
Ahmet evet. Ben seviyorum Ahmet'i ama şimdi Ahmet'i geçmişim. Hemen tutup dışarı Tarık'a.
Bir zahmet oğlum o boyla.
Tarık vurmuş.
Ver.
Oh.
Tarık ne yaptın Tarık?
Nurettin aynı kornerden bir daha denedi. Bir karmaşa.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Bir karmaşa. Altan güzel topu kaptı burada.
Altan mı?
Çalımı da attı.
Altan mı? Of. Altan gel geri gel.
Geldi abi.
Çok iyi.
Çıkarttı topu güzel.
O.
Tarık'tan tekte Nurettin de verdi.
Gol olacak mı lan?
Oğlum bu çocuğun golü Cihan attı ama Altan'a büyük yazar.
Altan. Altan favori Altan bu maçta. Kesinlikle büyük.
Maç 9-9'a geldi.
Vay.
Kızışkın maç.
Güzel. Kızışkın.
Tarık güzel.
Tarık güzel. Tarık da güzel.
Bir gol daha Tarık'tan.
Tarık zaten bayağı.
Cihan topu kaptı. Kesin bir şeyler yapar bu.
Ver ayarı.
Bir fark var.
Hadi Nurettin.
Boşu gördü Nurettin'e sol ayağıyla.
Nurettin. Sıçan Nurettin. <laughs>
Gafu 5'te bir yalnız enerji düşüklüğü seziyorum.
Abi bam bam vuruyorsunuz mu? Adamlar nasıl düşmesin enerjisi.
Evet.
Altan'ın göt pasıyla gol.
Götüyle
Altan ne yaptın Altan?
Şanssız bir gol.
bir de adama çaktı, gördün mü?
Altan evet yani. <laughs> Hak ettiniz bunu gibi yani oldu. Aa, güzel bir pas evet.
Arkaya çok güzel pas Nurettin'den.
Yalnız Nurettin.
Burada hop.
Aa, o süper.
Da! İyi gol.
Güzel güzel.
Güzel gol.
Tam Altan Nurettin sıçıyor muçuyor, güzel de goller atıyor yani.
Evet. Güzel gol. Bak burada topu hemen güzel kapmışım. Bunu yine torpilden koydum. Güzel çalım. İlerliyor.
Acaba kime vereceğim?
İbrahim koştu. Sahaya baktı.
Ver ayarı. Ver Cihan var orada.
Vermedim. Burada Nurettin aldı kendi.
Bir daha.
Cihan.
Hadi be. Ah, çok güzel ama kaleci donmuş orada yani.
Adam atıyor ya.
Abi Cihan istediği yere atıyor ya topu. Sol ayağıyla. Muhteşem sol ayağıyla yapıştırıyor.
Evet. Oo, üçüncü bir ayak. Devam et.
Altan dürttü topu çıkarttı.
Altan var ya süpersin.
Cihan inanılmaz pas.
Aa, güzel pas.
Tekte o da güzel.
O da güzel. Hadi lan. Allah var ya.
Oo.
<laughs> Allah.
Güzel. <laughs> Güzel maç oynamış lan.
Evet güzel. Güzel hücumlar var.
Aferin sana.
Biraz bitenler.
Burada rakip takımda artık kondisyon bitmiş. Maçın son dakikaları bitmiş.
Abi nasıl bitmesin, 14-10 diyor yani. Bir <laughs> Altan geriye doğru kapatmış ama yani güzel.
Bitmiş. İsyanlar var. Altan boş kaleye. Evet.
Altan bu maçta favori ya.
Evet. Maçın bu da aynı zamanda bitiş düdüğü oldu.
Ver süper. Çok güzel. Bayağı Mario kullanmışız.
71 JOURNOS 15-10 galip gelmiş GAFU 5'e karşı.
Güzel dost maçı olmuş yani.
Var mı yorumların?
Güzel.
Çabuk çok hızlı bir şekilde maçın adamını söyle.
Altan.
Altan, ben de Musa Yağcı.
Musa.
Belki Cihan, belki Musa Yağcı, ikisinin arasındayım.
Güzel güzel bayağı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
İyi günler dileriz.
Hepsine teşekkür ederiz yani.
Evet, güzel maç olmuş abi.
Güzel maç olmuş.
Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.